Ee, sabah olmuş. Bari ben kardeşim uyanmadan yemeği kahvaltı hazırlayayım. Annem de bugün gelecekti. Anneanneme kalmaya gitmişti. Annemi çok özledim. Şöyle. Ah kardeşim geldi. Kardeşim aşağı gel.
Ya ama üstümü değiştirdim.
Bir şey olmaz, gel aşağı.
Geliyordum. Hı. Ama bu buğday gidelim mı?
Ne?
Buğday tinte.
Hayır, annem izin vermiyor.
Tamam o zaman hadi süt içelim.
Tamam gel içelim.
Ki büyüyelim değil mi abla? Eğer süt içmezse büyütemeyiz.
Evet.
Ben sütümü verdim.
Ben de aldım. Ha kardeşim burada da yemek.
Abla bu süt çok kötü. Diğer sütten alsın annem. Söyle diğer sütten alsın. Bu sütü ben sevmiyorum. He.
Dur yazayım. Tık tık tık. Yolladım. Tamam yazdı. Tamam yazdı kardeşim.
Hadi abla gel yanıma otur sen de iç.
Heh, geldim.
Hadi sen de iç abla sütümün yanında.
Ben içtim, süt bitti.
Hadi gel dışarı çıkalım abla.
Tamam gel. Ama benim giyinmem gerekiyor kardeşim.
Benim de. <laughs>
Ha, şurada hemen giyineyim. Heh, giydim. Gel seni de giydireyim. Heh, gel giydireyim dur. Hoppa bitti. Çok tatlı oldu.
Merdivenden atlayayım mı?
Hayır sakın.
Tamam merdivenlerden gideceğim. O babana biraz broş vermişsin annenden değil.
Hadi gel çıkalım.
Dudaklarım kuruyor ama nemlendirici.
Gel çıkalım.
Kardeşim. Heh, dur bekle. Şurada garajdan bebek arabasını alayım.
İyi abla.
Heh.
Hadi gidelim.
Huu. Hoppa. Gel.
Hadi abla ben bebek arabasını aç. Abla yürüyerek gidelim ya.
Tamam.
Yürüyerek gidelim. Hatta annemizin bize aldığı bisikletlerle gidelim mi? Evet annemizi almadık doğru.
Hayır. Hadi gel gidelim.
Ben yürüyerek gidelim. Kucağına benim.
Nereye gidelim?
Geliyorum.
Tamam.
Abla biliyor musun ben altıya kadar saymayı biliyorum, sayayım mı?
Say bakayım.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı,
Huu.
altı.
Alkış. Burada değil. Şu...
Hayır abla diğer kışım var ya ablası. Biliyor musun dövme dolap yeni açılmış. İlk biz deneyeceğiz galiba.
Öyle mi?
Evet baksana dışarıda kimse yok. Ay düştüm abla. Geliyorum merak etme bak. Geldim.
Buranın sahibi kim? Benim. Heh. Sen misin Pizza Guy? Evet benim. Şöyle.
Merhaba abla, nasılsın abi?
Ben şöyle parasını vereyim. Tamam.
Hadi ben gidiyorum abla.
Hadi gel.
Abla abla ben gidiyorum.
Dur bekle. Bekle. Bin buna. Buna bin.
Ay, abla gel.
Gelemedim. İn aşağı.
Hayır.
Bin buna. Hangisindesin kardeşim?
Abla, abla, abla sen, abla, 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 abla bin, abla bin, abla bin, abla bin.
<laughs> Bin. Ben bindim. <laughs>
Abla tamam dur bekle.
Bin.
Ya bin, ya abla.
<laughs>
<laughs> Ya abla.
Diğer turda binersin. Dur diğer. Dur diğer turda bineceksin bekle. Ah!
Tamam Abla sonra şu yandaki disko yerine gidelim mi? Ama ben konuşacağım oranın sahibiyle.
Tamam.
Sen konuşma. Hadi inelim, sıkıldım ben indim. Hadi gel. Abla.
Heh.
Heh, abla dur, sahibiyle konuşmadık daha. Merhaba meyve satan abla.
Merhaba.
Buranın sahibesi. Evet, ben buranın sahibiyim. Tamam biz şuna bineceğiz. Parasını vereyim mi? Ay, tabii ki de ver. Boyun parası.
Ah.
Hadi görüşürüz. Gel abla.
Merhaba.
Disco yapalım.
Ben buradan alet alacağım kardeşim.
Disco, disco, party, party, disco, disco, party, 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 abi. Bluetooth alalım mı? Bluetooth. Aa, mikrofon. Doğru mikrofon. Ee, abla sen ne aldın abla?
Ben kardeşime mor melodika aldım.
Hadi abla, hadi. Bakalım. Hadi disco, disco. Hadi disco, disco, party, party, disco, disco, party, party.
Peki peki da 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 da. Ba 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 ba. Ba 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 ba. Ba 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 ba.
Hadi abla gidelim. Sıkıldım ben. Annem gelir birazdan inşallah. Amin.
Ya ha ha.
Hadi abla gidelim. Abla dur ya, beni kucağına al. Bensiz gidemezsin.
Dur bebek arabasına binelim. Bin bebek arabasına.
Abla yok anneye gidelim.
Tamam. Hadi gel.
Ama beni kucağına alma, ben vazgeçtim.
Tamam gel. Buraya geçelim.
Hayır.
Bura, burada bir sürü.
İstemiyorum. Ben kendim gideceğim.
Burayı benle git. Burayı birlikte gidelim.
Ben ben gidiyorum ben ya. Koşacağım bak en son ha.
Burayı birlikte gitmemiz lazım.
Hayır.
Sadece burayı kardeşim. Yoksa sana bir daha hiçbir şey almam.
Tamam. Abla yukarı gelelim mi?
Tamam alalım.
Tamam ben daha bir gidelim.
Merhaba. Merhaba.
Çocuğum. Ben kendime çikolata Buzlu dondurma aldım.
Tamam. Ben de kendime ben de buzlu aldım. Ben meyveli buzlu aldım.
Hmm, çok güzelmiş abla.
Hadi gel gidelim. İyi misin kardeşim?
Abla dişim acıyor. Abla dişim acıyor. Annem gelsin. Annem gelsin abla.
Bıdıt. Aa kardeşim, annem mesaj attı. Gel yakın evin ya.
Abla dişim acıyor.
Kardeşim. Kardeşim sana güzel bir haberi var. Annem yak bir, e, bir bugün gelecekmiş.
Abla tamam da benim dişim çok acıyor. Hastaneye gidelim.
Hastaneye gidemeyiz.
Annem de hastaneye gelsin. Tuvalete gidelim.
Kardeşim geçti mi?
E yani evet geçti, hadi gidelim.
Kardeşim biliyor musun? Annem annem şey yaptı. Gelecekmiş bugün.
Ha tamam abla. Abla hadi gidelim ya, ne bekliyoruz?
Bulut mesaj geldi. Kardeşim dur, mesaj geldi. Kardeşim dur.
Hadi abla gidelim artık ya, ne mesaj?
Hadi gidelim.
Aa, anne, anne geldi.
O annem değil kardeşim. Gel.
Aa tamam pardon yanlış yapmışım. Özür dilerim abla. Abla ben ne yapayım?
Kardeşim hadi gel, seni bekliyorum. Hah, kardeşim dur.
Gel bakalım abla.
Kardeşim annem mesaj attı. Beş dakikaya geliyor.
Abi.
Ama balkonda oyun oynayalım mı evcilik saçıyla?
Hayır. Hadi kardeşim gel. Eve.
Ama annem mesaj attı mı sana?
Aa evet attı. Ne diyor? Bakayım.
Kesin beş dakikaya geliyorum demiştir.
Evet. beş dakikaya geliyor. Gel biz de biraz televizyon izleyelim.
Ama yukarıda özel ama.
Tamam.
Oradaki bir tane çizgi film var böyle bokçuk bayağı böyle bokçuk. Hadi kızım. Abla.
Heh, gel.
Abla hadi gel. Gel abla.
Heh, gel. Otur bakalım.
Açıldım. Ama kapıyı kapat annem görmez.
Annem yok ki zaten evde.
Olsun geldiğinde sürpriz oluyordu. Bunu yapayız. Abla ben çok sıkıldım ya. Başka bir şey aç da izleyelim. Bu çok sıkıcı. Sadece dans et. Ah, evet bu daha güzel. Evet, ben ben ben.
Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ha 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 ha.
Abla.
Aa kapı çaldı kardeşim. Annem geldi.
Annem geldi. Anne. Çıkış.
Anne! Aa, kargoymuş.
Çıkış. Kapıyı açtım. Anne abla kapı bozuldu galiba. Annem aç, aç gelmiyor.
Annem değil kar.
Anne gelsene.
Merhaba kargo. Evet biziz. Koyalım şuraya. Kardeşim gel burada izleyelim.
Kargo kalmış.
Gel kardeşim.
Kargo gelmiş. Annem gel. Abla sanki kapı gel çağırdı.
Tık tık tık. Kim?
Gel anne, anne, anne.
Anne! Anne?
Anne. Çıkış.
An anne!
Merhaba çocuklar.
Anne biliyor musun ben bugün ablamla parka giderken düştüm.
Düştün mü?
Düştüm evet.
Neren acıdı?
Dizim.
Ne?
Dizim acıdı ama. Anne.
Dişin mi?
Dizim dizim anne dizim.
Ha.
Anne biliyor musun biz bugün yeni açılan yere gittik ablamla. Çok güzeldi böyle.
Hı.
Dönüyor hep dönüyor.
Heh.
Anne. Bir şey soracağım. A, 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 annem telefonla konuşuyor. Ha, bitti. Anne bir şey soracağım ya.
Efendim?
Ee, bir şey gidelim mi parka? Ha, abla biz bugün seninle gittik ama olsun bir daha gidelim.